Hani yeri gelir birbirimize canımızı emanet ederiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı düşmez.
İlyas, Badegül'ü gördün değil mi? Bir kısmeti çıktı. Evereceğiz gidecek. Ee, biz de çok şükür iyi yetiştirdik ha. Şerefli, namuslu, hanım hanımcık bir ev kızı olarak yetiştirdik.
Ya ya. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Bir de benim gelme sebebim benim birikmiş sendeymiş. Anam öyle dedi. Benim onu almam lazım.
Ne yapacağım birikmiş lan?
Lazım.
Neye lazım?
E lazım oldu işte.
Oğlum asker adamsın. Ne yapacağım parayı? Ha, şimdi anlaşıldı. Gizli görevmiş.
Dayı.
Bu çakala mı yedireceksin lan parayı?
Yok dayı, ne alakası var?